Amına koyayım polis gelin.
Alo.
Sen miydin o?
Kim?
Ne diyorsun lan?
Evdeyim, evdeyim, dur.
Ne evi lan? Kar mı sikiyorsun?
Kapı lan kapı. Lan hayır, karımını sikmiyorum.
Eve kara attın ha.
Lan hayır.
Ne ne yap?
Hayır.
Ne hayır?
Hayır. Bak biz yaptık. Biz başa, biz kazandık. Cabbar.
Ama sen anlamıyorsun ama.
Ama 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 yok. Yok.
Ama yo, sen anlamıyorsun yani.
<laughs> Ne oldu?
Doğru söyle, eve karı mı attın lan?
Hayır lan hayır. Evi soyun.
He, la kapat hemen, o baştan söylesene gerizekalı.
Hadi bay bay.
Senin az önce kullandığın araba kimin de onu söyle.
Bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum.
Kapat.
Kuzeyin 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 Banşe.
Kapat.
Ben. Oo. Bıcı bıcı o.
Biliyor musun? Bundan sonra Türk polisi patladı. Yani
Oo, binlerce dansöz var. Oo.
Var mı? Enes gidiyor.
Oo, söz var. O binlerce dansöz var. Oo, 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 binlerce dansöz var. İtiraf ediyorum sana itiraf.
Başladı yaralı aşklara tadilat.
L S P D konuşuyor.
<clears throat> Masumum, dışarıdan daha masumum. Maalesef bunun için sana mecburum. Yüksek uçan kuşun, yüreği sarhoşun, acı çeker gibi kölesi olmuşum. Kavga edenlere, bana küsenlere, yüreği çark edip geri dönenlere, affet diyen kim, ezgeç diyen kim, aşktan çeken kim benim kadar. Ölene kadar aşık olamazsın. Birisi çıkar onu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın. Bir nerede dansöz var. Hadi diyelim biri çok deli sevdi. Senin için her şey, her şey verdi. Ya bir gün olur sana bel kıvırırsa binlerce dansöz var. Haydi oturmaya mı geldik? İtiraf ediyorum sana itiraf. Başladı yara aşklara tadilat. Masumum, madan daha masumum. Maalesef bunun için sana mecburum. Yüksek uçan kuşun, yüreği sarhoşun, acı çeker gibi kölesi olmuşum kavga edenlere, yüreği nere? Şarkıya yanlış girdim ya. Affet diyen kim, aşk geç diyen kim, aşktan çeken kim benim kadar. Ölene kadar aşık olamazsın. Birisi çıkar bunu anlayamazsın. Sen o tür yalanlara katlanamazsın. Senin bir kalbin var. Hadi diyelim bir çok deli sevdi. Senin için her şey, her şey verdi. Ya bir gün olur sana bel kıvırırsa binlerce dansöz var.
Ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım. Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım. Ben o nazı çekemem, günaha giremem, kötü söz edemem. Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem.
Hala duş alıyor ya.
Acılarım heveste, bir kapılı hepste, kafesteyim. Tapu tapu bir derste, ara sıra bir besle, iki nokta bir besleyim. Seni çöpe atacağım, poşete yazık.
Beyefendi. Oo.
Yakacağım ateşe yazık. Aşk gidene acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak mı? Sor iyisi çıkacak mı, içime akacak mı ve güneş açacak mı?
Şimdi Rıfkı iki seçeneğim var.
Aşk gidene acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak?
Ya ben oraya ya ben oraya gelir seni çıkartırım.
Sor iyisi çıkacak mı, akacak mı ve güneş açacak mı?
Ya da duşu sonlandırırım. Beraber çıkarız.
Buyur abi çıkalım. Gel.
Hadi gel bakalım.
Çıkıyoruz mu?
Çıkalım abi, ne yapalım? Duşta ne yapacağız abi? Bir üstünü giyin ne olursun. Bir üstünü giyin.
Vallahi bilmiyorum.
Heh.
Bir şansımı denerdim yani Rıfkı.
Abi benim seninle ne şansımı deneyeceğim ya. Saçmalama ya.
Hadi ya.
Hadi gel bakalım.
Buyur abi, ne oldu bu arada?
Heh, gel.
Gel dışarıda konuşalım.
Geleyim abi. Tabi abi, geliyorum.
Falcon alsana şu şeyi.
Evet Rıfkı.
Evet abi, senden önce çıkmayayım diye bekliyorum böyle.
Ha, çık çık.
Tamam çık, çık abi, çıkıyorum. Çıktım abi.
Ne yapıyoruz bakalım evde?
İyi abi ne olsun, sen ne yapıyorsun? Duş alıyorum. Kesin abi.
Kimin evi burası?
He, buyur abi. Benim evim abi.
Amına koyayım. Kapı çelik kapı ama.
Nasıl evin evi?
Benim evim abi.
İhbar geldi.
Abi bizim çocuklar var, onlar buralara arada dadanıyorlar, zile falan basıyorlar, onlar olmazsın abi. Şaka yapmış olmasınlar.
Bilmem.
Abi evimde
Vallahi şakayı bilmiyorum da gelen ihbarı değerlendirmemiz gerekiyor Rıfkı, biliyorsun.
Abi evimde duş alıyordum, neyini de eğlendiriyorsun, ben onu
Evet.
Ya oğlum biliyoruz onu, biz de gördük.
anlamadım. Hüsnü abi selamlar abi. Yine göbek, yine büyümüş abi göbek. Devam.
Tamamdır. Şimdi prosedür gereği bir üstünüzü aramam, aramamız gerekecek.
Abi işte şimdi.
Üstün zaten temizse seni salacağız ondan sonra.
Abi benim üstümün Abi benim üstümü niye arıyorsun?
İhbar geldiği için.
Prosedür gereği öyle, aynen öyle yapmamız gerek.
Abiciğim bak ama bak bir konuşalım abi. Ben anlamadım şu an. Ben evimde evimde duş alıyordum abi.
Abi sizin tarafınızdan çırılçıplak görüldüm.
Şimdi birincisi buranın senin evin olduğunu biz bilmiyoruz.
Abi burası benim evim. Burası benim yuvam.
İkincisi
Abi sen ne yapıyorsun Gaston abi? Abi beni çırılçıplak diye duşa giriyorsun abi. Benim de bir gururum var. Ben şimdi ne diyeceğim abi? Ben ileride benim sevgilim olursa ben ne diyeceğim?
çırılçıplak değildi. Lan donun vardı altında. Boş konuşma lan.
Ne diyeceğim abi? Ne diyeceğim?
Altında donun vardı. Ne ağlıyorsun?
<sighs> Şimdi Rıfkıcığım, bunun çocukla ne alakası var?
Evet abi. Abi şimdi şöyle düşün. Ben şimdi ileride bir manita yaptım diyelim. Ben şimdi nasıl diyeyim abi Gaster'la aynı şeye duşa girdik diye. Nasıl diyeyim abi bunu ben?
Girdik mi peki?
Lan oğlum, bunun üst aramasıyla ne alakası var? O Castiel'la aranızdaki problem.
Abi ben... Abi Gaster ama bana bunu yaşattı. Abi bir dakika. Dur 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 dur. Dur abi. Biz hepimiz yaptık. Hepimiz yaptık. Problem yok.
Neyi?
Oğlum duşun altından çıkmıyordun.
Abi abi problem yok.
Eşyalarım ıslanmasın diye eşyalarımı çıkarttım seni çıkarttığım için.
A- ama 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 Castle. Bir dakika. Öyle yok. Öyle yok.
Heh.
Öyle düşünme. Öyle düşün. Onu onu biz çözdük. Castle.
Biri geldi abi.
Onu çözdük.
Tamamdır. E, Falcon prosedürleri uygulayalım.
Sen sen şey gittin mi Castle? Sen hiç kamuya gittin mi?
Heh. Nereye gittim ben?
Kamuya hiç gittin mi?
Her gün gidiyorum kamuya ben.
Gördün mü orayı? Or ne güzel oldu oralar. O, bir, hepimiz yaptık. E, sevgiyle yaptık Castle.
<laughs> Sinirim bozuldu amına koyayım. Rıfkıcığım. Prosedür evin içerisinde sen olduğun için senin üzerine aramamız gerekiyor.
Abi e, abi e, e, benim.
Üzerini kontrol edeceğiz. Herhangi bir yasa dışı bir şey yoksa serbest bırakacağız.
Tabii abi. Yok abi e, bakıyorum.
Anlaştık mı? Tamam.
Tamamdır, kontrol edelim abi.
Bir kontrol edeyim o zaman.
Ama abi gözünü seveyim.
Şöyle duvara doğru geçelim.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bir şey diyeceğim.
Ha?
Seks içerikli bir ürün var. O aramızda. O aramızda.
Ne önemli abi.
Tamam bakarız, bakarız.
Tamam abi.
Çözeriz.
Sıkıntı yok abi. Buyur.
Üstünü arıyorum.
Tabii abi ara. Güle güle oğlum. Buyur.
<clears throat> Evet.
Evet abi.
Evet.
Evet abi.
Evet.
Evet abi. Abi senin isim neydi?
Bunlar Falcon.
Falcon abi sana dönmemde bir sakınca var mı abi?
Tanışmıştık seninle.
Farkındasın. Sıkı-
Yok.
Ama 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 Falcon böyle böyle, böyle...
Bekleyeceğim biraz. Ha.
<laughs>
Kestiyelim. Üstü dolu. Yer yok ama.
Buyurun.
Rıfkıcığım.
Heh, buyurun.
Şimdi üzerindeki eşyalar yasa dışı.
Ama, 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 ama Falcon.
Heh.
Üstün, üstünde ne var abi?
Ha. İşte televizyondur, telefondur, saksafondur, beyzbol sopasıdır, maymuncuktur.
Abi, abi bunlar benim. Abi bunlar benim. Abi beyzbol sopası benim. Ee, dün geceki falan.
Şöyle bir arkamızı dönelim biz.
Ama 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 Falcon.
Bir arkamızı dönelim, aması yok.
Bak biz sevgiyle her şeyi çözebilir.
Hadi canım.
Sen hiç şeye gittin mi?
Çözeceğiz, çözeceğiz.
Sen hiç motele gittin mi Falcon?
Lan bunun motele ne alakası var? Arkanı dön.
Sen motele gittin mi Falcon? Gördün mü oraları?
Gördüm. Bak bakayım duvarda ne var.
Bir, onu bi, biz yaptık Falcon.
Hop.
Onu, onu bi, bi, biz yaptık.
İsmi yaptım. Gel bakalım. Haydi Rıfkı, haydi. İşimiz çok.
Kestin sen şeye gittin mi? Bu basket sahası var.
Bekle bir üst aramanı yapacağım tekrar. Şunları böyle koyalım.
Basket sahası var. Gittin mi oraya kestin?
Ay ay.
Şey yaptırabilirsin Falcon. Bir dakika e, şey. Rıfkı. E, bagaja koydurabilirsin.
Bir dakika. Hallediyorum.
Kelepçesini çöz.
Sevgiyle yaptık. Benim abi.
Hadi Rıfkı.
Tamamız.
Buralarda sensiz olmak çok zor.
Şimdi Edim on beş orada.
Ah Rıfkı ah.
Katlanılır, dönüşünün olması.
on beş orada. Edim yetmiş üç.
Pek de gerçekçi Bana nasipmiş solması.
Boklar giriyor eve.
Omega konuşuyor. Vezne soygununda iki kişisiniz değil mi şu an? İki birim.
Kes, kestin.
Beni elli iki ile birleştirip gönderebilirsin bu arada Kestil.
Kesin soldaki
Öyle yapacağım zaten.
Ben dahil olabilirim ama.
hastaneyi görüyor musun?
Görüyorum.
O hepimiz için.
Oraya da mı sevgili yaptık?
Hepimiz için.
Tamam.
Se- sevgiyle yaptık. Sevgiyle yaptık onu kestin.
Doğru dedim. Bir ara oraya kontrole geleyim ya.
Hiç gittin mi oraya?
Yok gitmedim.
Bir git oraya.
Gitmedim.
Bir git.
Gideceğim. Söz gideceğim başkanım.
Bir git bir gör.
Şey pardon. Söz gideceğim.
Bir git bir gör oraları kesin.
Falcon. Falcon halledebilir misin be?
Dur hallediyorum hallediyorum. Olay kaydı giriyorum.
Tamamdır.
Sıkıntı yok abi, ben zorluk çıkarmam, beklerim.
Sen bir son kez üstünü kontrol eder misin?
Rıfkı çok yoğunum biliyor musun? Kusura bakma seninle de ilgilenemiyorum.
Abi hiç sıkıntı yok. Okey abi.
Omega konuşuyor. Yönlendirdiğim birimler. Oğlum bunlar hatta değil.
Şu an orada iki edim birimisiniz, doğru mu? Tamamdır. Orayı beklemeye alın. Ten edim birimi. Edim elli beş. Vezne soygununa geçiş sağlar mısın? Yüzbaşım birkaç kere sordum ten edim var mı diye ses çıkmayınca. Çok iyi oldu yüzbaşım. Direkt geçerseniz çok sevinirim.
Selam söyle, selam söyle kestim.
Edim yetmiş üç dinlemedeyim. Tamamdır. Şu an telsiz değişmeyin.
Abi bu arada benim üstümde telefon var, bilginiz olsun.
En son on seksene geçerken değişirsiniz. Telsiziniz dört. Yüzbaşım. Yüzbaşım oradaki bütün şey sizde.
Hep birlikte yaptık Kestil, hep birlikte.
Edim yirmi yedi dinlemedeyim. Çok iyi olur.
Rıfkı.
Vezneye edim birimi lazım.
Buyur abi.
iki yüz elli dolar on beş kamuluk bir cezan var.
Tamamdır. Siz de geçin.
Abi
Gel.
Ee, emir komuta yüzbaşım da orada.
indirim hiç mi yok?
Var, yapacağım.
Sevgiyle yaptık abi, sevgiyle.
Şuna yaptık deme oğlum. Sen yaptın, biz aldık.
Hayır abi, sevgiyle yaptık. Ama a- ama Falcon öyle düşünme.
Yaptık diyor bir de ya.
Biz bunu sevgiyle yaptık. Hiç gidip gördün mü?
iki yüz on üç dolara
Hiç gidip gördün mü oraları?
gördüm gördüm. iki yüz on üç dolara on üç kamu yüzde on beşlik bir indirim yapıyorum sana. Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz abi.
Kesin.